Selamünaleyküm arkadaşlar. Müslüman kendini en güzel şekilde geliştirip dinini girdiği her ortamda en güzel şekilde yaşamalıdır. Bence bu yaşamak en güzel tebliğ metodudur aslında. Ancak günümüzde pek çok insan bu sorumluluğu başkasının üzerine atmayı kendine vazife edinmiştir. Sorumluluktan kastımız dini yaşamaktır sadece aslında. Yani her Müslüman dinini güzel yaşayıp güzel göstermelidir. Bu herkesin görevidir. Bu sadece camideki imamın sorumluluğu değildir. Her ortamdaki her Müslüman için geçerlidir bu. Maalesef farklı yaş ve kesimlerden pek çok insan başkalarının eksik yaşadığını, dini sorumluluğunu yerine getirmediğini öne sürerek yakınmaktadır. Ancak bunu yaparken insanlar kendi sorumluluklarını göremezler. Görmezden gelirler. Kendilerini kandırırlar aslında. Yani kendi sorumsuzluğunu başkasının sorumluluğunu yerine getirip getirmemesini düşünürken, konuşurken görmez. Kendini kandırır. Ve ortaya niteliksiz bir Müslüman cemaati çıkar. Bizim ihtiyacımız olan şey niteliktir. Yani bence esas olarak gereken şey dinsizlerle uğraşmak değil, elimizde Müslümanım diyen insanlara ulaşmak, onları dine kazandırmaktır. Yani Müslümanım diyen insanı dine kazandırmaktan bahsediyoruz. Çünkü bizim ihtiyacımız olan şey niteliktir. Dini güzel anlamış, güzel yaşayan insanlardır. Çoğunluğun bizim için bir ifadesi anlamı yoktur. İslamiyet'in çoğunluğa ihtiyacı yoktur. Unutmayalım, İslamiyet çoğunluğa muhtaç değildir. Ancak çoğunluk ona muhtaçtır. Yani İslamiyet sayıya bağlı, İslamiyet sayı olmazsa gelişmez diye bir şey yoktur. Gerekli olan şey az ve öz sayıda da olsa nitelikli Müslüman topluluğudur. Bu gerek Türkiye'de böyledir, gerek diğer ülkelerde de böyledir. Türkiye'de seksen milyon insan varsa seksenin biri dinini güzel anlamış, güzel yaşayan insanlar olursa bence şu anki ortamdan çok daha iç açıcı bir ortam olur. Bu ve benzeri hataları yapan insanlar farkında olarak ya da olmayarak insanların içini karartıcı, olumsuz bir tablo sunmakta bizler aslında. İslamiyet elden gidiyor, gençlik şu halde, işte büyükler şu halde, İslamiyet bitecek, şu olacak, bu olacak gibi şeyler söyleyerek herkes birbirinin içini karartıyor ve ortaya karmaşık, kötü, pis bir ortam çıkıyor. Bu sadece Müslümanları değil, İslam dışında kalan insanları da etkiliyor. Yani yapılması gereken şey, şunlar eksik, bunlar eksik yapıyor, şu şöyle bu böyle demek yerine, ağlamak yerine insanın kendini geliştirip kendi sorumluluğunun farkına varmasıdır. İslamiyet bireye girdiği her ortamda, evinde, işinde, affedersin tuvalette, her yerde sorumluluk vermektedir aslında. Kişi bunu alacak, gereğini yapacak. Bu kadar basit. Ancak siz ağlanırsanız İslam ağlanmış gibi görünecek haşa. Bu da ortaya kötü, olumsuz, vasat bir İslam çıkaracak. Bu özellikle Müslümanların suçudur benim gözümde. Buna dikkat etmek gerektiği kanaatindeyim. Bence bu konu bizim ülkemizde önemli bir konudur. Umarım faydası olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.